Evet, selam arkadaşlar. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört Kore yama notlarına hoş geldiniz. Bugün Kore yama notları gayet hızlı hızlı anlatılıp geçecek şeyler. Zaten tüm Kore yama notları öyle olduğu için çok da şaşırmazsınız diye tahmin ediyorum eski izleyici. Ama yeni izleyiciler bilmiyordur diye gene tekrar edelim. Bugün anlatacağım her şeyi zaten Global Lab videosu anlattım. İzlemediysen on yedi sıfır beş iki bin yirmi iki Global Lab'ini izleyin. Çünkü zaten globalde gelmiş olan şeyleri hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü Kore videosunun amacı nedir arkadaşlar? Globale hatırlatmak. O yüzden onu izleyin. Burada aynı şeyleri hızlı geçeceğim. Evet, bu artı basma taşları vardı biliyorsun okyanus için. Bunlar basitleşiyor. Globalde aynısını anlattım. O yüzden geçiyorum. Miktarı ayarlandı. İşte artık tek taş yapıyorsunuz. Öyle bir çözüme kavuştu. Hayırlı olsun. Ondan dolayı bu gereksiz işte bazı takaslar kaldırdı. Eski tas, e, taşları verip karga parası az bir şekilde değişti. Yeşil taş, sarı taş, mavi taş arası tek bir mavi taş yapıp kurtuluyorsunuz artık A, şeyleri basarken. E, gemi eşyalarını yükseltirken. Bundan dolayı bu atölyelerde de değişiklikler yapıldı. Bu denizcilikle ilgili hızlı hızlı geçiyorum. Globalde anlattık. Bazı açıklama ve düzenlemeler var bununla ilgili. Ee, E R T'nin boşluğundaki bu değişimin aynısı bize de direkt bu yamada geldi. O yüzden bunu da geçiyorum. Tungra harabelerindeki bu fix de direkt aynısı geldi. Bunu da geçiyorum. Aa pardon, bu gelmedi. Bar, pardon doğru, bu globalden anlattık, doğru. Bu şey ya, Tungrat'taki bazı canavarlar tekrardan respawn olmuyordu. Onu düzeltmişler. Onun için Pintos Gift Box dediği de bize gelen etkinlik ee, kutusu değerli paket veriyor iki saatlik. Onu fix. O yüzden bize fix geldi. Şimdi bunu da geçiyorum, önemli değil. Ha, bunlar önemli olmayan fixler diye hatırlıyorum. Aynen, görev değişimi geç. Bu şey miktarları e, kurulum binalarının gümüş değerleri kılan gümüşü bize de direkt bu geldiği için geçiyorum. Bu bağlılık noktası direkt hepsi beraber bize geldiği için. Bunları da geçiyorum. Bu ekstra ödül işte yüzde yirmi ekstra drop rate muhabbeti, tüm bölgeyi kapsayan şeyler işte canavara karşı E K P vesaire, bunları da geçiyorum. Bunlar da bize geldi. Node War Title da bize direkt hepsi bunlar toplu geldiği için geçiyorum. Zaten dediğim Kore gerçek test sunucusu için burada testleri yapıldı. Bazı şey globalden direkt gelecek dendi ve bize de geldi. Ee, bu Batı Arena'nın hala çeviri hatasından kaynaklı bir sorun olduğunu düşünüyoruz ama Sparrow'da benim benzer teorimiz var. Birimizin teorisi Grind bölgesine girildiğinde otomatik e, Grind Loot S C'sinin açılması şu arayüzün. Biliyorsunuz güvenli bölgeden girildiği anda kapanıyordu ya.
Sparrow'un teorisi de işte güvenli bölgeden çıkıldığında da bu otomatik açılacak. Benim teorim spot'a girildiğinde açılacak şekilde, bilmiyoruz her türlü. O yüzden çok önemli değil. Küçük bir detay zaten ama güzel bir quality of life gene bu da geliyor. Globalden gene çeviri hatası aynı devam etmiş ne yazık ki. Ha, onun dışında bazı yerde letter, bazı yerde mail yazıyordu ama ikisi de aynı manaya geliyordu. O yüzden bunlar artık tek bir kelime kullanacak için tüm B D O'da replace'lendi bununla ilgili yazım hataları. Türkçe'de öyle bir sorun yok diye biliyorum ben. Ha, belki bize de posta ve mektup olarak yazıyordur. Onların hepsi posta olur. Bilmiyorum artık. Geldi bakarız. Bizi etkilemeyecek diye tahmin ediyorum. Onun dışında bu zanatkar kafaları falan çok şeyler değil. Ve bitti. Evet. Bugünkü Kore yama notları böyle de. Umarım beğenmişsiniz. Videonun açıklamasına Twitch linkime takip etmeyi, oradan droplarınızı almayı vesaire izlemeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olmayı, iki buçuk T L member olabileceğinizi, video like atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onun dışında benim kanalımı izlerken AdBlock'u kaparsanız çok mutlu olacağım. Zaten tüm reklamların bir tıklamayla geçeceği bir formatta en düşük ayarlandığı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.